Maksadımız İngilizler gibi toplu bir halde oynamak, bir renge ve bir isme malik olmak ve Türk olmayan takımları yenmektir. bir Ekim bin dokuz yüz beşte Ali Sami Yen ve arkadaşları bu motto ile kurdular Galatasaray'ı. Ve yüz yirmi yıl sonra o söz hala yaşıyor. Çünkü bu koca çınar ne köklerini unuttu ne de büyümekten vazgeçti. Karşısında Premier Lig'in son şampiyonu. Şu anda da zirvede olan Liverpool. Yaz transfer döneminde en flash isimlere imza attırmış, kadrosunda sayısız yıldız barındıran İngiltere'nin en başarılı kulübü. Ama Sami Yen'in ateşine onlar da dayanamadı ve bir sıfır mağlup oldular. Galatasaray bize bir kez daha gösterdi ki taktik disiplin sahada varsa, oyuncular ve taraftar aynı nefesi paylaşıyorsa bu takım herkese kafa tutabilir. Sahada kusursuz bir plan, her dakikası ezberlenmiş bir oyun, üst düzey konsantrasyonla savaşan bir oyuncu grubu ve korkularını kapıda bırakıp gelen elli iki bin aslanın yüreği. Bu zafer Galatasaray'ın kimliğini, ruhunu, felsefesini yeniden hatırlattığı bir gece oldu. Şimdi gelin bu tarihi zaferi hep birlikte inceleyelim. Galatasaray maça kalede Uğurcan Çakır, beklerde Singo ve Jakobs, stoperde Abdülkerim ve Davinson, önlerinde Torreira ve Lemina ile başladı. Kanatlarda Yunus ve Barış Alper, on numara pozisyonunda İlkay, ileride ise Osimhen görev yaptı. Liverpool ise kalede Alisson, savunmada Van Dijk ve Konate ile başladı. Sol bekte Kerkez, sağ bekte ise sürpriz bir şekilde Szoboszlai vardı. Orta sahada Jones, Gravenberch ve Wirtz, hücum hattında ise Frimpong, Gakpo ve Ekitike oynadı. Daha ilk düdükle birlikte iki takımın planları ortaya çıktı. Liverpool topa sahip olup merkezden oyun kurmak istedi. Galatasaray ise rakibi kaleci stoper hattında sıkıştırmak yerine orta blokta karşılamayı tercih etti. Öndeki ikili Osimhen ve İlkay sadece stoperleri kovalamadı. Kavisli koşularla Liverpool'un altı ve sekiz numaraya giden pas açılarını kapattı. Böylece Liverpool merkezden genişleyemedi, kenarlara zorlandı. Sol tarafta Yunus'un Kerkez'e yaptığı baskı rakibin rahat çıkmasını engelledi. Sağda ise maçın en kritik eşleşmesi vardı. Szoboszlai ve Barış Alper. Arne Slot Szoboszlai'yi yine sağ bekte kullanarak orta sahada ekstra bir oyuncu kazanmak istedi. Ama karşısında Barış Alper vardı. Barış onu adım adım takip etti. Hücumda da sürekli zorladı. Penaltıya sebep olan pozisyon da bu birebir eşleşmeden doğdu. Galatasaray'ın planı basitti ama etkiliydi. doksan dakika yüksek tempolu pres yerine doğru alanlarda yönlendirilmiş baskı. Rakibi merkeze değil kenara sürüklemek. Orada ikili sıkıştırmalarla kazanıp hızlı çıkışa geçmek. İlk yarı boyunca oyun bu şekilde aktı. Liverpool birkaç kez savunma arkasına sarktı ama Galatasaray savunma attı ve Uğurcan'ın soğukkanlılığıyla tehlikeyi önledi. En kritik an ise Liverpool'un en net pozisyonunun hemen ardından gelen hızlı çıkışı oldu. Barış'ın süratiyle kazandığı pozisyon penaltıya dönüştü ve skor avantajı geldi. Galatasaray ikinci yarıya skor avantajıyla çıktı ve Okan Buruk'un planı da buna göre şekillendi.
İlk yarıda orta blokta rakibi hatalı paslara zorlayan takım, ikinci yarıda daha kontrollü, daha derinde bir blokla sahadaydı. Liverpool topa daha fazla sahip oldu. Ama Galatasaray'ın amacı bu topa sahip olmayı etkisiz hale getirmekti. Bunun için iki kritik yöntem devreye girdi. Öncelikle ritmi bozmak. Fauller, oyun durmaları, sakatlık araları. Böylece Liverpool'un alışık olduğu seri pas temposu hiç kurulamadı. Diğeri ise topun oyunda kalma süresini düşürmek. Galatasaray topu kazandığında oyunu hızlandırmadı. Bazen uzun toplarla, bazen basit paslarla baskıyı kırdı. Bloklar biraz daha geriye çekildi. Ceza sahası önü kalabalık tutuldu. Hatlar arası mesafe iyice daraldı. Liverpool genişliği kullanmak istedi ama kenarlarda Singo ve Jakobs çok disiplinli oynadı. Özellikle Jakobs ikili mücadelelerde doğru mesafe ayarlamalarında öne çıktı. Stoper tandeminde Abdülkerim ve Davinson neredeyse hatasız bir maç çıkardı. İlk müdahaleyi yapamadıklarında bile ikinci topları topladılar. Bu sayede Liverpool'un ceza sahası içinde net şut şansı bulması engellendi. yetmiş birinci dakikada Osimhen'in yerine Icardi oyuna girdi. Bu değişiklikle birlikte Galatasaray'ın kontra tehdidi azaldı. Çünkü Osimhen'in koşu gücü oyundan çıkmıştı. Ancak ön tarafta topu saklama becerisi arttı. Galatasaray'ın artık kontra aramaktan çok uzun vuruşlarla baskıyı kırmayı ve süreyi yönetmeyi tercih etti. Maçın son bölümünde Liverpool tüm riskleri aldı. Van Dijk bile ileri çıkıp ceza sahasına girdi, uzun toplar arka arkaya geldi. Ama Galatasaray'ın savunma disiplini hiç bozulmadı. Torreira orta sahada kazandığı toplarla nefes aldırdı. Lemina basit ama doğru paslarla oyunu sakinleştirdi. Son on beş dakikalık bölüm Galatasaray'ın sabrı ve plan sadakatinin göstergesiydi. Liverpool baskı kurdu ama net pozisyon üretemedi. Galatasaray sadece yarım şanslar verdi. Hiçbir an oyunun kontrolünü kaybetmedi. Galatasaray bu maçı tek bir taktik planla değil, o planı sahada kusursuzca uygulayan oyuncularıyla kazandı. Her birinin ayrı bir rolü vardı. Kimisi rakibini birebir takip etti, kimisi topu doğru anda sakladı. Kimisi de ceza sahasında duvar gibi durdu. Şimdi gelin bu tarihi galibiyette öne çıkan oyunculara ve onların hikayelerine yakından bakalım. Barış Alper Yılmaz maçın en kritik eşleşmesindeydi. Szoboszlai sağ bekte, Barış karşısında. Szoboszlai nereye giderse o da oraya gitti. Adam adama markajla Szoboszlai'nin orta sahaya ekstra oyuncu kazandırma planını bozdu. Hücumda da aynı eşleşmeden penaltıyı kazandı. Fizik gücü, sürati ve bitmek bilmeyen enerjisiyle Galatasaray'ın hem savunmada hem de hücumda en önemli kozu oldu. İlkay Gündoğan, sahada Galatasaray adına oyunun temposunu ayarlayan, takımın nefes aldığı anları sağlayan bir isimdi. İlk yarıda birkaç kez dar alanda dönüp pas yönünü değiştirdi. Bu sayede takım sakin kalabildi. Penaltı öncesi sekansta da topu çevirip takımın hızlı hücuma çıkmasını sağlayan oyuncu oydu. Rakibe değil oyuna odaklandı. Bu farkı yarattı. Victor Osimhen penaltıda hata yapmayarak takımını öne geçirdi. Presin tetikleyicisiydi. Liverpool stoperlerinin üzerine ilk koşuyu yapan isim oydu. Ama asıl değeri stoperlerin önündeki merkez pas opsiyonlarını kapatmasıydı. Yani sadece koşmadı, koşarken gölgeleme yaptı. Hücumda da derine inip stoperleri sürekli meşgul etti. Çıktıktan sonra Galatasaray'ın kontra tehdidinin azalması onun bu rolünün ne kadar kritik olduğunu gösterdi.
Lucas Torreira, orta sahanın omurgası. Top kazanmada zaten çok etkiliydi. Ama bu maçta fark yaratan nokta top kazanıldıktan sonra doğru kullanması oldu. Özellikle penaltıya giden sekansın başlangıcında verdiği derin pas çok kritikti. Defansif açıdan takımın sigortası, ofansif açıdan da çıkışlarının ilk adımı oldu. Mario Lemina. Bu maçta orta sahadaki sertlik ve direnç için en kritik isimlerden biriydi. Liverpool'un merkezden gelmeye çalıştığı her an Lemina oradaydı. Kaptığı toplarla takımın nefes almasını sağladı. Birçok ikili mücadelede ayakta kaldı. Rakibin hızlanmasına izin vermedi. Savunma direncine katkısı çok büyüktü. Torreira'nın yanında ikinci bir kalkan gibiydi. Liverpool ceza sahasına yaklaşmaya çalıştığında o hep doğru yerdeydi. Bu performans aslında neden yıllarca Premier Lig seviyesinde oynadığının kanıtı gibiydi. Fiziksel dayanıklılığı, pozisyon bilgisi ve mücadele gücüyle Galatasaray'ın orta sahada ayakta kalmasını sağladı. İsmail Jakobs, gecenin sürpriz yıldızı. Kanat koridorunu tek başına kapattı. İkili mücadelelerde sürekli üstün geldi. Özellikle ikinci yarıda Liverpool yüklenirken yaptığı doğru mesafe ayarlamaları rakibin kenardan beslenmesini engelledi. Basit ama yüzde yüz doğru oynadı. Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı. Stoper ikilisi neredeyse kusursuzdu. İlk müdahaleyi kaçırdıklarında bile ikinci topları kazandılar. Davinson'un agresifliğiyle Abdülkerim'in pozisyon bilgisi birbirini tamamladı. Özellikle son bölümde Liverpool uzun toplarla yüklenirken bu ikilinin yerleşimi Galatasaray'ın kalesini kapatmasını sağladı. Wilfred Singo savunmada sürekli doğru yerdeydi. Fiziksel gücüyle rakibini sindirdi. İleriye çıkışlarda da zaman zaman nefes aldırdı. Yunus Akgün İlk yarıda sol bek Kerkez'e yaptığı baskıyla rakibin o taraftan çıkışlarını bozdu. Hücumda verdiği paslarla ve top kaybetmemesi sayesinde alan açtı. Savunmaya yaptığı katkı takım için çok kritikti. Uğurcan Çakır kalede çok güven verdi. Gelen kritik topları çok güzel çıkardı. Neredeyse sıfır hata ile oynadı. Ayrıca Şampiyonlar Ligi'nde de haftanın takımına seçildi. Bir parantezde bu geceyi çok özel kılan Galatasaray taraftarını açmak gerekiyor. Takımla hücum, takımla defans nasıl yapılır tüm dünyaya gösterdiler. doksan dakika bir an olsun susmadılar. Top Liverpool'a geçtiğinde statta yükselen o sağır edici uğultu rakip oyuncuların kararlarını bile zorlaştırdı. Bu atmosfer sadece Türkiye'de değil, dünya basınında da geniş yankı buldu. B B C'den Phil McNulty, Liverpool'un her pası sağır edici bir ıslıkla karşılandı. İstanbul'daki hiçbir deplasman kolay olmayacak yorumunu yaptı. Daily Mail muhabiri Lewis Steele, stadyumu kesinlikle çılgın bir yer. Duyduğum en gürültülü atmosfer diye tarif etti. İngiliz basınında birçok yorumda Liverpool ses kazanında eridi ifadeleri yer aldı. Bu sözler aslında geceyi en iyi özetleyen tanıklıklar. Çünkü Galatasaray taraftarı sadece tezahürat yapmadı. Maçın ritmini bozdu, baskıyı arttırdı. Takımın sahadaki planını tamamlayan bir parça oldu.
Okan Buruk'un taktik disipliniyle birleşen bu destek Liverpool'un yıldızlarını çaresiz bıraktı. Ve maç sonunda tabelada bir sıfır yazıyorsa bunda elli iki bin aslanın payı en az sahadaki oyuncular kadar büyüktü. Galatasaray'ın bu zaferi aslında yıllardır süren bir hikayenin parçası. Her zaman kolay olanı değil, zor olanı seçti bu kulüp. Avrupa'nın devleriyle aynı masaya oturup mücadele etmeyi, kendi sınırlarını aşmayı, imkansız denileni başarmayı. Liverpool karşısında alınan galibiyet sadece bir maç değildi. Bu, zorlukları birlikte aşmanın, inancın ve kolektif bir ruhun karşılığıydı. Taraftarıyla, hocasıyla, oyuncularıyla. Herkesin üzerine düşeni yaptığı bir gece. Ama futbol böyle bir yolculuk. Her büyük galibiyet önünde yeni bir sınav getirir. Galatasaray için artık en önemli durak Bodo Glimt maçı. Çünkü bu hikayenin devamı orada yazılacak. Liverpool zaferi bize bir kez daha gösterdi ki Galatasaray zor olanı başarmaktan korkmuyor ve bu serüvende yol devam ediyor.